Merhaba, bugün sizlerle beraber şey oynayacağız. Red Dead Redemption 2. Arkadaşlar, şurada gelen güneş. Artık yapacak bir şey yok o güneşe. Şey arkadaşlar. Arkadaşlar ben... Oha. Arkadaşlar, bu arada dünyanın en gerçekçi oyunu. Arkadaşlar, salladın diye yalnız sallamadım gerçekten de. Babamın arkadaşı söyledi. 250 tane kupa almış bu oyun. Yani inanmazsanız inanmayın. İsterseniz indirip bakın. Ama bilgisayarda oynanıyor sadece. Arkadaşlar, bu arada bu bilgisayarı kaç TL'ye aldınız diye sormayın. 600.000 TL'ye aldık arkadaşlar. Bu kadar gerçekçi bir oyun gördünüz mü? Gören varsa yuh derim ha. Gören varsa yuh derim arkadaşlar. Gerçekten de arkadaşlar oyun çok gerçekçi. Ya at. Arkadaşlar şu an burada geziyordum da en son. Arkadaşlar oyunda normalde bir tane atınız oluyor ama benim iki tane var. Çünkü ben bir tane daha at aldım. O da bu. Arkadaşlar bu at acayip hızlı. Yani oyunda gördüğüm en hızlı atlardan birisi. Ve bu oyun o kadar da eski bir oyun değil arkadaşlar. Yani kameram da biraz kötü. Kamera, bütün parayı bilgisayara harcadım.
Arkadaşlar. O yüzden kamera GG. O kadar kötü ki. Arkadaşlar neyse hadi görüşürüz. Arkadaşlar. Yalnız altyazıyı Türkçe. Oha. Arkadaşlar oyun çok iyi ya. Lan lan lan. Ya at gitti. Hayda at. Arkadaşlar siz arkadaşlar ya atı kurtaramadım, öldü. Çakallar yedi. Bu çok kötü oldu. Neyse.
Oh, it's you. Well, if you're feeling friendly, come looking. No, I'm not looking for trouble, friend. Not this.
Ya hiç. Öf ya. Orada zor ettim ama. Neyse, bu atlar güzel. İyi ki de buna bir şey olmadı. Ben de yok mu? Be. E burada var açılmış iyileştirici. <laughs> Ya öf ya. Neyse arkadaşlar hadi görüşürüz. Arkadaşlar şaka yaptım. Arkadaşlar bir bilgisayar kapatım. Arkadaşlar bu arada bilgisayar kapatmayı bilmeyenler şuradan kapatılmaz bilgisayar kasadan. Kasadan açılır. Bir de oyundan çıkma şeyini bilmiyorsanız şu tuşa ve alta basıp ve F4 şu şöyle F4 tuşu var yani F4 alt F4 yapıp şöyle çıkılabiliyor oyunlardan. Arkadaşlar ay no dedim ya. Şöyle.
Alt F4. Buradan yes dedik. Uyarı dedi. Arkadaşlar şöyle gördüğünüz gibi çıkıyor. Sonra bu tuşa basıyorsunuz. Sonra şurada şöyle bir tuş var. Yani bak mouse'un ucunu getiriyorum. Şurada güç tuşu diye bir tuş var. O tuşa basıp buradan bilgisayarı kapata basacaksınız. Yani ortadaki bilmeyenler varsa ve her şey kapanır. Kulaklık da kapanır, kasa da kapanır arkadaşlar. Şimdi gidip geliyorum.
Hoş geldiniz. Bu videoyu sizden dikkatli bir şekilde sonuna kadar izleyin. Biliyorsunuz 2 gün önce Mario adlı bir oyun atmıştık kanala ve devamının gelmesini istemişsiniz.
Arkadaşlar delirdi ya. Yeni kanal açıyor, bir son ses televizyon izliyor. Gerçekten de. Arkadaşlar bu tenis topları da evin her tarafını sardı. Nereden geldiyse artık. Arkadaşlar ya. Arkadaşlar hadi görüşürüz.